Closer to the afterlife. Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, take it, take it like a bull. Gon' give it to you, baby, don't.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere mekana iniş yapacağız. Herkese bela olacağız arkadaşlar.
Tabii efendim.
Ve gittim araştırdım. Nasıl bir bela kıyafeti bulabilirim dedim arkadaşlar. Bunu buldum.
Halal olsun dayı oğlu.
Ne olduğunu da anlayamadım aslında. Kanatları var, kurbağaya benziyor. Değişik bir şey
Oğlum bu ne lan amına?
böyle. Şimdi bu arada One Man Squad'ız arkadaşlar. Bu kıyafete kaç like gelir bu arada? Onu bir görmek istiyorum. Ona göre devam edeceğim. <laughs> Hiç kimse like atmıyormuş. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum. Ara ara değiştireceğiz. Farklı kıyafetlerle göreceksiniz beni. Çünkü çok fazla yorumlarda kıyafeti değiştir, farklı kıyafet giy diyenler var. Sizce bu destansı mı? Hadi bakalım bunu bilin. Bu destansı mı? İnsanlık şu an çatışıyor. Uzak noktada olduğu için şu an rahatım. Aha. Sen bana yakınsın. Burada mı? Öyle bir şey yok. Bir dakika. Nelerin var? Heh, güzel. Kardeşim. Ölmen lazım ama ya. Vurdum o kadar. Heh. Oy ne ara? Allah! Oy. Ne oluyor ya? Kardeşim ne yapıyorsun? Ben biliyordum ha. Yani bu kadar hızlı bitemezdi zaten. Kardeşim güdümlü ister misiniz?
Olur olur, yeriz yeriz.
Bak siz sormadan ben söyleyeyim. Bir güdümlümüz var. Oy tam da oraya koştu ha. Şöyle bir tane daha. Ha. Aa, geçemiyor muyum böyle? Yani. Bir dakika. Oy arkam da geldi. Sen neredesin? Adam yok. Kardeşim almam lazım. Kill lazım bak. Herkes yine evlerde. Basıyoruz arkadaşlar evleri. Oo. Ne oluyor? Kit basamam. Öleceğimi bilsem o kiti basamam. Bak. Şurada biri var. Kardeşim göster.
Yok. Göstermeden tarıyor ya. Ah, atlayacaksın mı? Yapardın be. Üstümüz dolu. Sağımız solumuz dolu. Evet. Şimdi nereye gidebiliriz? Direkt karşıya çökeyim ben ya bu adama. Buradaki adamla böyle bir oynayabiliriz. Kardeşim. Kimsem yok deme, bak geldim. Allah. Buradaymış ya. Gel kardeşim. Hop. Canın yok. Atla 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 atla. Benim de yok canım ama. İdare edeceğim. Oo, eli indir. O eli indir. Şırınga mı basıyorsun? Heh, şu lootları alalım arkadaşlar. Tamam bak burada fazladan bir kit daha aldık. Artık canımı basabilirim yani. Ama yok ya, yine basamam. Kıyamam arkadaşlar. Azıcık kalmış ya. Şuna kit basılmaz. Sargı da bulamıyorum. Şimdi neredesiniz? Sesler geliyor ama adamlar kendini göstermek istemiyor galiba. Evet. Aha.
Merhabalar.
O ne öyle? Ah be kardeşim, ne yapıyorsun burada ya? Neyse sıkıntı yok. Ah. Hain duvar engeli, az da vuramıyordum ha.
Selamünaleyküm.
Allah. Hop, öyle bir şey yok. Ya bir de hayır diyor ya.
Tabii efendim.
O nibi durdu değil mi? Ah, bir dakika, kill var. O ne ya? Tek mermiye çektim mis. Çok güzel oldu. Seni alamıyoruz. Bir dakika, UMP ile yolumuza devam edeceğiz. Tamam. Sende neler var? M24 diyorsun. No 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 no. Şu an atlayan yok. Yani burada bir yerde olması lazım. Hain insan.
Şu tipe bak be. Şu yakışıklılığı kes sen, tövbe.
Ah. Lan öyle. Kardeşim bak. <laughs> Ya ne yapıyorsun sen burada ya? <laughs> Arkadaşlar bak zaten korku filmi gibi. Ya iyice zorlaştırıyorsunuz bu olayı ama ya. <laughs> Vallahi iyice korkudan öleceğiz artık he. Deminden beri ne yaşıyorum ya? Ah. Arkaya biri atladı. Şunu 4x at bakalım. Güdümlü önemli. Şuradan şöyle bir tane. Bak arkada geldi. Allah. Bir dakika. Yettim.
Güzel. İyi, Allah'tan takım arkadaşı yok. Uğraşmayacağım. Bu taraftaki kilille uğraşmam lazım. Ama buradan yok, göremiyoruz. Kardeşim bu evi kim yaptı? Bari birleşik yapın ya. Araya bir boşluk koymuşlar arkadaşlar. Sıkışan oldu mu orada? Ben bazen deniyorum şansımı. Nerede bu? Burada bir yerde de. Oh. Arkada var. Burada Uzi ile birisi vuruldu ya. Allah takıldım ya. Aha. Hain botçuk. Evet. Uzaktan bir ses geliyor. Aha. Kilim çalındı arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere. Çünkü ilk ben duymuştum o kili.
Aynen.
Adam aldı. Dur bakalım nerede bu? Ah. Çatıda galiba. Kardeşim aşağı iner misin? Bir konuşacağız ya. Bir aşağı inmen lazım ha.
A few moments later.
Hain insan bak bir de gidiyor ya. Ah. Yeter artık ama. Mahmutçum yeter ama ya. Vallahi sabahtan bir peşinden koşuyorum he. Neyse kaçalım. Yukarıda vurulmayalım. İki kişi kalmış. Umarım doğrudur arkadaşlar. Bazen yanlış atıyor bu ya. Bakalım. Uçta bir yerde de. Acaba nerede? Şöyle çatı yapsam görür müyüm? Ya. Şöyle bir çıkayım. Ah. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun sen burada? Yakalarım. Yakalarım. Şimdi burada bir atış daha vardı kardeşim. Şöyle kaçsam. Bir dakika bir dakika. O ne öyle? Seni gördü. Evet, hain bir botçuk kalmış arkadaşlar galiba oyun alanında şu an. Ama yok. Aa bak. Biri daha var. Yo şu an. Aa biz dışarıdayız. Bizi saymıyor. Bir dakika. İçeride var o zaman ha. Bir iki kişi var. Botçuk. Şöyle gel bakayım. Botçuğun kaskı 3 müydü? Bilerek şey yapmadım da. Nasıl ya? Allah Allah. 3 gibi gördüm ha. Fake attı bize ya. Belki kaskı bile yoktu ha. Aynen. Evet, sol sağa gelmiş. Yine herkes yerinde. Bak bak bak. Ne ara geldi bunlar bu kadar ya? O sağ da var.
O adam uçarak indi ya. O kill bize gelir mi? Yapma be. Kardeşim o kill bana aitti ama ya. Çaldınız ya. Ah be. Ya kardeşim göstermiyorsunuz hiç. Bak. Hadi. Oy M24 yedik. Saçmalığa bak ya. Bakmıyorlar. Hiç bakmıyorlar arkadaşlar ya. Neyse canımız var. Sıkıntı yok. Nereden geçiyoruz? Oo, Toki mi? Hemen. Kardeşim hemen. Toki'yi severiz. Başka canım yok değil mi? Son canımız. Bakacağız. Evet, Toros kapıya yanaşmış galiba. Yani var birileri. Hatta gördüm. Şuraya geçeyim ben. Beni bir görmesin.
Nope.
Selam. Aşağıda da birileri var. Gelir mi acaba direkt? Yok. Gelmiyor. Biri bomba çekti. Göremiyorum ki. Allah! Kardeşim ya bir dakika ya. Bakayım. Ah yok. Bir bomba daha atarsa yıkılacağım. Hiç uğraşmayayım ben. Şöyle geçeyim. Canımızı basalım. Bomba atmıyor. Kardeşim bir yukarı gelin ya. Geldiniz geldiniz. Gel gel. Aa dışarı mı çıktı o? Bak. Aa bu bir kişi mi? Nasıl? Sayı sanki var gibiydi ya. İlginç. Neyse şuradan hemen malzemeleri toplayalım arkadaşlar. Oo kılıcımız da var. Şunu alalım. M4 güzel olacak. Ha, asıl loot burada bak ya. Bir dakika. Biri geldi. Kardeşim. Ne oluyor? Ah. Ah be. Ulan adamı yakalayamadık. E bir de uçtu he. Bir de uçtu. Neyse bekle. Şu güdümlüyü tut bakalım. Ya bak hain insana bak ya. Çık artık oradan. Çık. Aa. Bak bak duruşa bak. <laughs> Hop selam.
Nope.
<laughs> Giriş efsane değil miydi bu arada? Adam dönemedi. M24 falan diyorsun. Aa, 8x mi? Bak şimdi. Arkadaşlar 8x varsa hani normalde kafam bir karışmıştı ama 8x'i görünce tamam dedim yani. Yapacak bir şey yok artık yani. Ben bile engel olamam bu duruma artık bu saatten sonra. Ha, şuradan bir dakika kardeşim. Yeleğimde bir sorun vardı. Heh, güzel. Fullledik. Full artı full. Şimdi Rozhok'ta durumlar ne? 30 kişi ha. Bayağı iyi sayı var ya. Aha. Lan ne oluyor? Allah! Kardeşim bir dakika. Ay! Lan! Kaç! Gir içeri gir, gir. Bir molotof bence birçok şeyi çözer. Aramızdaki sorunları çözebilir ya. Allah! Silah olmasa elimde güzel olurdu da. Aşağıdan birini yakalamam lazım. Birini ayırmamız lazım bunlardan. Gel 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 gel. Hop!
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Selam. Allah! Sen ne yapıyorsun burada? Tamam. Bir mi kaldı? O gözükmüyor ama. Neredesin sen yani ya? Neyse ben bir çıkayım. Kardeşim. Ya hain insan ya. Bak ya. <laughs> Bak. Hop. Ay tekliği aldım. Allah. Oy hiç canını basmamış. Süper süper güzel. Kardeşim niye öyle kovalıyorsunuz beni? Ha? Ben ne yaptım size ya? Şu karşıda bir şeyler oluyor ama neyse. AMR mi? Çok güzel. Zaten çünkü scope'u yanıma almamışım arkadaşlar. Bunu sonradan fark ettim. <laughs> Bak çatıya bir yere atladı ha. Hain. Ne? Burada bir şey gözüküyor. <laughs> Kardeşim beni mi yakalayacaktın? Bakayım. Ah! Sen hala orada mısın ya? Yeter ya. Mermi de gitmiyor ki. Bug'lı. Gitmiyor mermi. Neyse. Drop'umuz var. Bir AWM verirse daha güzel olabilir. Yani ya da AMR de verebilir ya. Sorun yok şu anlık. Ah. Araç var.
Yapma be. O zaman AMR. 1 2 o.
Their vehicle is smoking.
2'ye patlıyor mu? Çok iyi. Boğaz patlamıyor çünkü. Ya kardeşim kim o ya? Ne oluyor burada? Vallahi vurmam lazım. Enes'cim buradan sana selam olsun ama çok çok adamın canını yaktım. Benim de canımı yakarlar. Bak teaming'den ban yeriz. 25 kilo arkadaşlar. Rekora gidiyoruz ha bu arada. Çok az kaldı. Rekor yekin. Bu sezonun kill rekorunu kıracağız. Vallahi MG vardı arkadaşlar. Bilemiyorum ya. AMR daha iyi olur gibime geldi. Sen geç geç. Tek başına mı bu ya? Ben anlamadım ha. Solo galiba o da. Bak bak. Kardeşim bug'dasın bug'dasın. Zaten mermi bak az AMR'nin. Atamıyorum. Bug'dan çık. Ah. Bak uçuyor ne? Hop bu bir. Yapma be. Diğer mermiye <laughs> kıyamadım arkadaşlar. Seninle bir işimiz var değil mi? Sen çıkmayacaksın oradan. Benim normalde şu an bir kill almış olmam gerekiyordu bak. Neredesin? Lütfen göreyim seni ya. Bura kill vermiyor. Bir yerden kill almam lazım. 5 kill eksiğim var ya. Aha bakıyor mu? Hop. Kardeşim benim. Sen neredesin ya? Bir sniper'lı var ama çözemedim yerini. Arkayı da baydık aslında. Gidebiliriz artık da buradan. Gözükmüyor, yok. Aynı insan. Şöyle yerimizi alalım. Çatışmalar var çünkü. Aa, Durangaya'yı vurdular.
Pom pom.
Oha, kilim yeni mi geliyor? Ben diğer oyuna geçiş yapacaktım ya. Karşı tepe dolu, bu tepe de dolu. Daha benden haberleri yok. Bir bakalım. Gelecekler mi bir? Fight'larına engel olmak istemiyorum şu an. Amacım kalan 4 kili çekmek. Aha. Gel kardeşim. O drop bana ait. Salmam. Onu vermem. Uy, her yerden sniperlar. Kardeşim gitme gitme. Gitme, bana gel. Bende kal. Güzel. Son 3 arkadaşlar. Son 3 kill lazım. Ah şurada bir yerde de. Ya şansa bak ya. Hiçbiri de bana açık şey yapmıyor ha. Koşmuyor, bir şey yapmıyor ya. Bak. Hain insanlar. Ya keşke AMR atsaydım ya. Vallahi ya. Aha. Ah be, bomba boşa gitti ya.
Vallahi boşa gitti bombam. Bir dakika. Ay, biraz hasar yedik. Ay canım az, canım az. Basabilir miyim? Basamayacağım. Bu basıyor direkt. Hayır! Lan arka bir yandan, ön bir yandan, canım yarı zaten. Vallahi oynayacağım. Ah be arkadaşlar, vallahi oynamak zorunda kaldım. Arka yoksa vuracaktı. Evet, arada kalsak da arkadaşlar bence güzel maçtı. Sezon kill rekorumu da kırmış oldum. Yani yeni sezon kill rekorum şu an 27. Öldük ama 4375 hasar verip öldük arkadaşlar. Herkese bela olup çıktık yani. Son dakika bir sıkıntı çıkmasa gerçekten 2 kill'i oradan, sondan 1 kill bile alsam 30 kill. Ama arkadaşlar bunu başaracağım sizin için. O 30 kill yapacağım bu sezon. Hadi bakalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.